Şimdi dijitalleşmenin bu kez turizme etkisini görüyoruz ama bu ne kadar etkili olacak? Hem e-ticaret siteleri burada ne yapacaklar hem de tabii ki tur şirketleri, tur acenteleri buna ne diyor? Hepsini konuşacağız. İki tarafa da soracağız. ETİD Başkanı Emre Ekmekçi ve Travelzone Genel Müdürü Barış Öztürk ana haberde bugün bizlerle. Hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Şimdi haberi paylaştık. Ben Emre Bey'le başlamak istiyorum. Barış Bey, müsaadenizle. Şöyle sorayım. Yani ne yapacaksınız ya da ne yapmak istiyorsunuz?
Şimdi e-ticaret biliyorsunuz özellikle bu pandemi döneminde açılmayan restoranlara, açılmayan mağazalara, AVM'lere bir nevi bir can suyu olmuştu. Türkiye'de dijitalleşme zaten çok hızlı devam ediyor. Tüketiciler online'dan almaya alıştı ve e-ticaretin artık kategorileri her türlü spektrumda iş yapar hale geldi. Yani bu pandemiden önce online süpermarketleri de çok düşünmüyorduk. Bununla beraber e-ticaret firmaları da ellerindeki tüketicileri turizm firmalarıyla, hatta TÜRSAB'ın üye alt acentalarıyla birleştirmek için bir platform yapısıyla TÜRSAB'a başvurdular. Bu dünyada örnekleri olan da bir konu. Aslında dijitalleşmenin daha ileri gitmesini istiyoruz.
Peki bunun tur şirketleri tarafından, tur acentaları tarafından nasıl karşılandığı da önemli. Barış Bey, siz bir tur acentası şirketi sahibi olarak bunu nasıl karşılıyorsunuz? Bu ne getirecek sektöre?
Şimdi şöyle ki pazar payı özellikle bu sene pandemiyle beraber iç pazarda oldukça daralmış durumda Merve Hanım. Sadece iç pazar değil, dış pazarda da benzeri sorunlar var biliyorsunuz. Virüsten ötürü. Bundan kaynaklı 2020 senesinde sektörel bazda turizm sektörü en çok etkilenen sektör oldu pandemiden kaynaklı ve iç pazarda yaklaşık %70'e %80'e varan daralmalar söz konusu. Yaklaşık 10 bin, 12 bin sayılarına varan TÜRSAB Seyahat Acentası belgesi var. TÜRSAB'ın ve Turizm Bakanlığı'nın denetimi altında bulunan. Aslında işin iki tarafı var, iki boyutu var. Bir tanesi e-ticaret tarafı ve bunun bir seyahat acentası noktasına evrilmesi. Diğer ikinci noktasındaki mevcut pazardaki sorun var. Ben mevcut pazardaki sorundan biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Pazardaki daralmadan ötürü aslında bu sene ve önümüzdeki senede yansıyacak olan noktada seyahat acentaları son derece hem can suyuna ihtiyaçları var hem de pazardaki daralmadan ötürü son derece yara almış durumdalar. Bu nedenle aslında herhangi bir e-ticaret sitesinden ziyade biz yeni bir oyuncuyu zaten daralan pazara hem pazarı bölüşmek ve paylaşmak adına hem kendilerine yararlı olmayacağını düşünüyoruz, hem de mevcut seyahat acentalarına yararlı olmayacağını düşünüyoruz. Bu birinci nokta. Dolayısıyla aslında sektöre yeni bir oyuncu gelmek yerine mevcut pazar içerisinde daralan ve yara alan acentaların yaralarını sarmak en doğru çözüm bugün bu noktada olacaktır. İkinci noktada şu var. Seyahat acentası olmak için tabii elbette belli başlı kurallar ve kaideler var. Bu kuralları kaideye çıkartan her işletme en nihayetinde seyahat acentası olabilir. Bunlar yazılı olan kurallardır. Fakat seyahat acentasının temel kurulum noktalarından bir tanesi de hem kendi işletmelerinde bir ortaklık yapmamaları, aynı zamanda seyahat ürününden başka bir üründe satılmaya müsaade edilmemeleri. Bu kurulan ve daha önce faaliyet gösteren e-ticaret siteleri farklı alanlarda, farklı sektörlerde şu an faaliyet yapıyorlar. Seyahat acentalarının herhangi bir faaliyete izin verilmediği gibi bu kurulan e-ticaret sitelerinde turizm dışında başka alanlarda müsaade edilmemesi gerekiyor.
Peki Emre Bey, siz ne dersiniz? Yani burada hani Barış Bey'in söylediği noktada örneğin hani haksız rekabet ortamı da oluşturabilir. Burada zaten turizmciler noktasında bu sene biliyorsunuz çok sıkıntı yaşadılar. Bu yeni bir oyuncu da bizim için iyi olmaz diyor. Siz buna ne dersiniz?
Tabii TURSAB'ın vizyonuna baktığınızda ilk cümlesi şöyle başlıyor. Türkiye turizm sektörüne katkı sağlamak ve vizyon şöyle devam ediyor. Dijital çağa uygun yenilikçi ve sürdürülebilir bakış açısı geliştirmek. Aslında baktığınızda turizm sektörü sadece acentalardan oluşmuyor. Hem tüketiciler, oteller, araba kiralama şirketleri, havayolu şirketleri çok geniş bir yapıda. Bu sektörün dijitalleşmesi adına yatırım da yapacağı vaadiyle gelen online tüketiciyi kendi haznesinde bulunan ve bu tüketicileri otellerle, hatta acentalarla beraber, yani sonuçta online platformlar tur paketlerini illa kendileri düzenlemeyecekler.
Hı hı.
Sonuçta alt acentaların ürünlerini satacaklar. Pazarı büyütecekler ve bu bahsettiğimiz firmalar, TÜRSAB'a başvuru yapan firmalar, yerel, Türkiye'de vergisini veren, Ar-Ge'sini burada yapan, istihdam yaratan firmalar. Ben bu doğal dijital olan firmaların sektörün dijitalleşmesine fayda sağlayacağına inanıyorum. Ben daha önce kariyerimde hem online turizm acentası yönettim hem de hepsi burada yönetirken de online bir e-ticaret firması yönettim. İkisinin aslında dinamikleri birbirine çok benzer. Dijital tüketiciyi doğru anlamak ve dijital tüketiciye yönelik ürünler ve hizmetler vermektir. O açıdan baktığınızda bence sektörün şu andaki olan sıkıntısına tam tersine yeni bir oyuncu pazarı büyütüp, yani aynı pastadan pay almak değil, tam tersine dijital tüketiciyi içeri getirerek belki şu anda sektörün ulaşamadığı kitlelere de ulaşarak ve turizm rezervasyonlarını kolaylaştırarak bir tıkla yaptırarak paydayı büyüteceğine inanıyorum.
Ne dersiniz Barış Bey? Böyle mi olur gerçekten?
Evet, kurumun, TÜRSAB'ın kurumunun vizyonlarından biri de mutlaka dijitalleşme, bunların içerisinde önemli sektördür. Bizim bahsetmeye çalıştığımız nokta, bu noktada dijitalleşmeye bir engel almak değildir. Merve Hanım, diğer taraftan aslında Türkiye'deki büyük tur operatörlerin platformlarına baktığınız zaman yeteri kadar dijital çözümler, teknolojik çözümler artık kanıksamış ve bu dijital çözümleri kendi sistemlerine ve sitelerine uyarlamış durumdalar. Aslında sektör halen bu konuyla ilgili evrimini tamamlıyor, devam ediyor ve süregelen yatırımlar halen bütün sektör içerisinde fazlasıyla var. Kastımız aslında benim kastettiğim noktalardan bir tanesi şuydu. Yani bunun .com veya .net veya .org olmasına alakalı değil.
Hı hı.
Biz sektörel olarak yeni bir oyuncuların artık bu noktada bu sektörde şu an için orta ve kısa vadede elbette sektör büyüyecektir ama orta ve kısa vadede mevcut sektöre oyuncu koymak yerine aslında acentaların, operatörlerin yaralarını sarmak çok daha doğru olacağını düşünmüştük. Bir tanesi bu.
Peki.
İkinci noktada şunu özellikle tekrar vurgulamak istiyorum.
Buyurun.
Yani seyahat acentası noktasında, yani belli başlı noktalarda bugün avukatımız İlker Bey de bir açıklama yaptı. Yani bugün gidip seyahat herhangi bir şirketinde e-ticaret sitesinde nasıl check-up satamıyorsunuz, turizmle ilgili de belli başlı ürünleri satamamak durumunda kalabilirsiniz. Çünkü biz bu konuyla ilgili tekrar edeyim, pazarın büyümesinden ziyade aslında hem müşteri, tüketiciye doğru ürün doğru bir şekilde aktarılması taraftarıyız.
Hı hı.
İstihdam noktası açıkçası dijitalleşmeyle biraz çok daha fazla biraz tezat oluşturuyor. Yani dijitalleşmeyi istihdamı değil, açıkçası iş gücünü biraz daha geriye çeker ve teknolojiye biraz daha yatırım yapmanız lazımdır. Bu sektörün içerisinde çalışan yüz binlerce insan var. Şu an böyle bir durumdayken sektörün en çok yer alan sektör durumundayken ekstra bir dijitalleşme değil aslında kastımız yeni oyuncuydu. Yeni oyuncunun, yeni pazarların artık bu şekilde sektörden bir süre boyunca en azından durdurulması ve dondurulması gerektiğini düşünüyorum.
Buna siz ne cevap verirsiniz Emre Bey? Bir de tabii bunun özelinde de aslında şunu sormak istiyorum. Tüketici de merak eder. Böyle bir ortam olursa bu haksız rekabet, yani tüketici, turizmci açısından böyle ama tüketici açısından fiyatlarda bir değişim olur mu? Dolayısıyla hem Barış Bey'e yanıtınız ne olur burada? Çünkü zaten zor durumdayız. Bu durumda yeni bir oyuncu girmemeli sektöre diyor. Burada ne söylersiniz fiyatlar noktasında da?
Şöyle tabii ben sektörü acentalardan daha büyük olarak, daha geniş olarak belki görüyorum ve tanımlıyorum. Yani bugün acentalar tabii zor durumda ve zor durumda olan acentalar tüketicilere ulaşamıyor, uçakları satamıyor ve mağdur olan aslında sadece acentalar değil, turizm yatırımını yapmış, yani aracılık yapanlar değil, turizm yatırımını yapmış, yatakları boş duran oteller, arabaları boş duran araba kiralama şirketleri ve şu anda aslında devlet desteğiyle neredeyse ayakta durmaya çalışan bir genel sektörden bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi bu sektör tabii ki bu dijitalleşmeyle beraber, yani online'daki bu iki firma değil, yani bununla beraber eğer regülasyon değişmesiyle beraber dijital oyuncuların kendi müşterileriyle beraber bu sektöre girmelerine izin verilirse aslında yeni bir kanal, yeni bir ciro geleceğine inanıyorum.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim her iki tarafa da görüşlerinizi aktardığınız için. Sayın Barış Öztürk ve Sayın Emre Ekmekçi, çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Tekrar teşekkür ediyoruz. İki tarafa da söz verdik. E-ticaret siteleri bu noktada özellikle turizm sektöründe faaliyet gösterip oradan tur şirketlerinin satışlarını yapmak istiyorlar. Turizmciler buna ne diyorlar, ayrıntılarıyla konuştuk.